Afyonkarahisar genelde sevgi bilincini, sevginin bütünleştirici gücünü hakim kılmak, gelecek nesillere aktarmak ve yaymak. Afyonkarahisar'daki sevgi kültürünün Türkiye ve dünyaya rol model olması
Amacıyla 2020 yılı Afyonkarahisar Sevgi Yılı ilan edilmiştir. Sevgiyle kalın.
2020 Afyonkarahisar Sevgi Yılı kapsamında her ay için bir tema işlenecektir. Bu ayki temamız selamı yayalım. Afyonkarahisar'dan tüm insanlığa selam olsun.
Vatansız sevgi olur mu? Ne güzel demiş şair. İnsan vatanını sever. Çünkü hürriyeti, rahatı ve hakkı vatan sayesinde kayımdır. Vatanı uğruna can vermiş bütün şehitlere selam olsun.
Merhaba. Zor zamanlardan geçiyoruz. Bu zor günlerde çalışmak durumunda kalan sağlık çalışanlarımız başta olmak üzere tüm emekçi insanlara selam olsun.
Merhaba. Niçin hep birlikte barış ve uyum içinde yaşamayalım? Hepimiz aynı yıldızlara bakıyoruz. Aynı gezegenin üzerindeki yol arkadaşlarıyız ve aynı gökyüzünün altında yaşıyoruz. Aynı nefesi soluduğumuz tüm insanlara selam olsun.
Yola çıkınca her sabah bulutlara selam ver. Kuşlara, atlara, otlara, insanlara selam ver. Ne görürsen selam ver. Sonra çıkarıp cebinden aynanı bir selam da kendine ver.